Masalcığım, ne yapıyorsun?
Ne? Canım biraz çok sıkıldı.
Canın mı sıkıldı anneciğim? Bebeğinle oynuyorsun. Neden sıkıldın aşkım?
Labubuyu çağıralım.
Lavaboyu çağıralım. Onunla mı oynamak istiyorsun?
Evet.
Bilmiyorum ki çağırınca gelir mi?
Geri. Ya bubu, ya bubu.
Gelir mi ki? Labubu.
Ya bubu.
Masalla oynamak ister misin Labubu? Masalın canı çok sıkılmış değil mi anneciğim?
Evet ya bubu.
Tamam, bir çağıralım o zaman. Belki gelir. Tamam mı anneciğim?
Tamam.
Tamam, çağırıyorum o zaman. Labubu, labubu. Masalcığım ne yapıyorsun kapıda?
Bir labubuyu bekliyorum.
Tamam, labubu mu gelsin? Sıkıldın değil mi? Oynamak istiyorsun.
Hı hı.
Tamam, bir çağır.
Tane.
Bir çağıralım bakalım.
Ya baba.
Labubu. Labubu. Sanırım geldi, sesimizi duydu. Evet, labubu gel. Labubu geldi. Evet, arkadaşın geldi, artık oynamak ister misin?
Labubu ile oyun mu oynayacaksın? Dans edeceksiniz. Hadi hazır mısın? Labubu da oynuyor ya. Çok güzel oynuyor. Hadi bakalım beraber dans edin. Sam sam. Abi arabi. Gulu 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 ram sam sam. Daha hızlı yapabilirsiniz. Hadi Labubu, hadi Masal. Labubu çok güzel.
Ya baba, benim canım çok sıkıldı.
Ne yapmak istiyorsun Masalcığım?
Tane yiyecekler yerim mi?
Yiyecek yiyebilirsiniz tabii ki. Saklambaç mı oynayacaksınız?
Ya da yiyecek yerim.
Tamam, önce saklambaç oynayalım o zaman. Daha sonra yiyecek yiyebilirsiniz.
Tamam.
Tamam o zaman ben sayıyorum.
Bir say say. Bu sayışı ikiniz de sayın.
Tamam, ikimiz sayalım, versen deniz kızını bana. Lavaboyu da söylesen saklanın, olur mu?
Ha, o burada saysın.
Tamam, biz şimdi duvara sayıyoruz. Ee, şimdi böyle geçelim deniz kızı, biz ikimiz sayalım. Sayıyoruz. Labubu ve Masal saklanıyorlar. Şimdi onları bulacağız. Hadi deniz kızı, saymaya başlayalım. Ona kadar sayıyorum. Hazır mısınız?
Evet.
Tamam. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Önüm sağım solum saklanmayan sobe. Evet, bakalım neredeler? Acaba nereye gittiler? Bakalım buralarda varlar mı? Buralarda yok. Hmm, dışarı saklanmış olabilirler mi acaba? Hmm, burada da kimse görünmüyor. Acaba neredeler? Hmm, bir daha kontrol edelim. Mutlaka buralarda bir yerdeler bence. Perdelerin arkasına bakalım. Bakalım burada mı? Hmm, burada kimse yok. Bakalım buradaki perdenin arkasında birisi var mı? <laughs> Sanki bir el görünüyor orada.
Aa, perdeyi açamıyorum. Bu masalın sesi. <laughs> Bulduk seni masal. Hadi sobaleyeceğim. Sobaleyeceğim. Ben sobaleyeceğim. Sobe. Ben seni sobeledim.
Ama ben buraya sabırlamıştım.
Ama benim benim koyduğum yerde sobe yeri masalcığım.
Tamam mı?
Tamam, şimdi labuyu arayalım mı anneciğim?
Tamam.
Labubu nerede acaba? O nereye saklanmış olabilir, gördün mü?
Buraya saklanmış.
Bana yardımcı olur musun?
Saklanmış.
Hadi onu arayalım.
Maymun nereye saklandı?
Maymun nereye saklandı labubu?
Odama. Odama saklanmış. Benim odama.
O da, senin odana arayalım bir bakalım. Aa, burada olabilir mi?
Ay burada yok.
Ayıcık. Labuyu, labubuyu gördün mü ayıcık? Biz onu arıyoruz, bulamadık henüz.
Ya bu.
Masalcığım burada yok sanki.
Ya bu. Ya bu neresi yok.
Hadi gel diğer odalara bakalım anneciğim.
Ben bir kamerada bakayım.
Sen bir kameradan bak. Hadi gel bakalım.
O içeriden tuvalete saklanmış.
Diğer odalara bakalım. Tuvalete de bakalım, gel. Hadi gel. Labubu. Neredesin Labubu?
Onu tuvaletten sonra da
Aa. Burada da yok masalcığım ya.
anne olmasa da dört, tuvaletten olmasa da abimin odasına saklanmış.
Labubu çok iyi saklanmış sanırım masal. Abinin odasına saklanmış olabilir.
Olsa da buraya saklanmış. Burada yok.
Bakalım burada var mı anneciğim?
Ama ayak izi, ayak izleri var da.
Aa, burada da yok ya. Ayak izleri mi var? Tamam, bir de şuraya bakalım.
Burada
Burada da yok ya.
anne,
Acaba nerede labubu?
anne bunun içine girmiş.
Çekmeceye giremez. Masalcığım nasıl girecek oraya?
Allah burada çıktı.
Masalcığım şu odadan ses geliyor sanki.
Yok.
Bir daha bakalım mı anneciğim? Masal, bulduk labubuyu, buradaymış. <laughs> Oynuyor burada.
Anne
Aa, burada labubu, gördünüz mü?
buraya şey şeyini düşürmüş.
Şaşkın şaşkın oynuyor bir de.
Balon, balonunu düşürmüş.
Balonunu mu düşürmüş? Labu, seni sobeliyorum. Masalcığım ben gidip sobeliyorum labubuyu.
Hadi şöyle.
Hadi gidelim, koş koş. Koş, geliyor labubu da geliyor.
Ya baba gel.
Labubu da geliyor. <laughs> Hayır, önce ben sobeleyeceğim. Sobe, labubu da sobe.